Yavaş yavaş yavaş. Bu apartman.
Vallahi bravo size ya. Bu kadar çabuk sonuç alacağınızı hiç düşünmedim.
Öyle biz zehir gibi çalıştık, zehir. Yalnız yüz tanımadakiler de Metin'e acayip yardım etti.
Buyurun, ne istersiniz? Baskı mı bu? Ama ben hiçbir şey yapmadım. Evde kimse yok.
E, yok yok. Ee, biz Şadiye'yi arıyoruz. Burada oturuyormuş. Ablasıyım ben.
Abla mı?
Hı hı.
Şadiye yok. Sabah erken taşındı.
Taşındı mı? Nereye taşındı?
Ben bilmiyorum.
Ama ev arkadaşısınız sonuçta. Ne olur söyleyin, nerede çalışır, ne yapar?
Ee, çalışıyor, bir mağazada çalışıyor ama ben bilmiyor neresi.
Öyle mi? Mağaza mı, ne mağazası?
Bilmiyor ben.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz, bir bilginiz yok yani.
Tamam Narin abla, biz bunu resmi yollardan hallederiz. Sen sıkma canını.
Ama yani olacak şey mi canım? Ev arkadaşı sonuçta, nasıl bilmez?
Tamam Narin, hadi bak Metin'i de zor durumda bırakmayalım. Hadi. Teşekkürler, iyi günler.
Peki.
Beğenmedin mi?
Gerginim Fırat. Konuşmak istediğini söylemiştin.
Kararın ne?
Hangi konuda?
Yarın gece size gelmemiz konusunda. İstemediğini söylemişsin.
Gelince ne olacak ki? Benimle bu yola çıkma konusunda kuşkuları olan sensin.
Ben seninle ilgili kuşku falan duymuyorum. Sadece senin beklentilerine nasıl karşılık vereceğimi bilemiyorum. Ama denemek istiyorum. Ben de artık huzuru bulmak, bağlanmak, bir düzene oturmak istiyorum. Seninle her erkek evlenmek ister. Ben seni tanıdığım için de çok şanslı biriyim. Sadece kendi beceriksizliklerimden dolayı senin isteklerine cevap veremiyorum, o kadar.
Canım bak, ben senin senelerdir yalnız yaşadığının farkındayım. Kimseye hesap vermeden rahatça yaşamışsın ve bunun getirdiği bir takım korkular, beceriksizlikler olabilir illaki. Benim de var. Yok mu sanıyorsun? Ama Fırat, ben seni o kadar çok seviyorum ki kendi korkularımı düşünmüyorum bile.
Gel.
Bak, ben iş hayatımın dışında hiçbir şeyin, hiçbir ilişkimin arkasını getiremedim. Çok sorunlu bir ailede büyüdüm. Yani bazı şeyler çocukken yaşanıyor. Bazı beceriler de aileden geliyor. Ben sadece senin aradığın sıcaklığı, huzuru verememekten korkuyorum. Hı?
Ben sana yardımcı olurum. Biz kendi ailemizi kurarız. Evliliği birlikte keşfederiz. Birbirimizi sıkmadan, yormadan, niyetimiz iyi olduğu sürece bunu yapabiliriz. Ben inanıyorum.
Bence de. Bence de.
İkimizin hayatını ben çok kolaylaştıracağım. Harika bir hayatımız olacak. Dolu dolu, mükemmel şeyler yaşayacağız. Başarılı kariyerlerimiz, iş seyahatleri, tatiller, akıllı, tatlı bebeklerimiz olacak. <laughs> Önümüzdeki senelerin her anını harika ve kaliteli yaşayacağız. Mükemmel olacak Fırat. Herkesin hayranlık duyduğu bir ailemiz olacak. Güven bana.
Tamam o zaman. Tamam.
Sağ ol canım.
Narin, hadi tamam artık üzülme ya. Ya buluruz Şadiye'yi, ne kadar zor olacak. Hem sen avukatsın bak, daha iyi bilirsin bu işleri.
Hayır yani ya gerçekten fahişeyse? O zaman gördüm ben onu ama inanmak istemedim tabii. Yani ya kadın mağazada çalışıyor falan dedi.
Tamam artık üzülme. Ayrıca fahişeyse de fahişe. Sonuçta senin kardeşin.
Ben bakayım şu videoya ya. Ben bir kere de anlarım onu. Hemen fahişe miymiş, neymiş?
Allah Allah. Bak bakalım.
Selam. Kızlar. Yarın nişanlanıyorum.
Çok sevindim canım benim ya.
Narin sen pek sevinmedin bu habere sanki.
Irmak, Narin ailesini kaybetti bugün. Çok üzgün.
Tebrik ederim Irmak'cığım. Hadi kaçtım ben.
Irmak. Bir daha bu kıza bulaşırsan beni kaybedersin Irmak. Telefon aç, özür dile, nişanına davet et hemen. Hadi bak, bu sana son uyarım.
Pardon, tamam. Ararım şimdi. Nasıl ölmüşler? Cinayet falan mı?
Soba zehirlenmesi. Ara hadi. Hadi ara, özür dile hadi. Sonra da otur anlat ne oldu. Bu Can nereye gitti ya? Üf, biz ne yapacağız? Sizin geri zekalılıklarınız yüzünden ben yirmi dört saate kadar nişan davetini nasıl vereceğim ki yani? Nasıl yetiştireceğim bilmiyorum.
Tamam, tamam ya. Mutlu ol, yüzün gülsün biraz ya.
Şişt. Ne oluyor sana? Ne bu surat?
Yok bir şey.
Ailesi ölmüşmüş. Sahtekar.
Bir bakışta anlarmışmışmış fahişeden. Söyle bakalım neymiş?
Yok yani öyle sıradan bir kız, ben ne anlarım espri olsun diye. Fahişe falan.
Aradım açmadı, mesaj attım ben de nişana davet ettim. Tamam mı? Yeterli mi?
Ya ben yatayım zaten, siz şimdi sabahlarsınız nişan nişan, tamam.
Ne oluyor şimdi yani? Ne oldu ben anlamadım. Niye bu adamın suratı buz kesti ya?
Ne bileyim.
Aman üf. Evet, anlatın bakalım Irmak Hanım.
Fırat'la biz konuştuk. Fırat çok yalnız bir adam. Gartlı, bir sürü korkusu var.
Eminim öyledir. Ama benim şimdi bundan şunu mu anlamam gerekiyor? Şimdi siz nişanlanacaksınız, evleneceksiniz. Ama sen mutsuz olmaya devam edeceksin.
Canım benim. Vazgeç. Birkaç ay ağlarsın geçer gider. Bir ömür boyu bir yanlışa sürüklenme.
Kimsenin evliliği mükemmel değil ki. Pozitif davranabildiğimiz sürece her şey iyi olacak. Ben bundan eminim.
Irmak, bu adam seni karşına alıp, hayatım ben seni çok seviyorum. Bir ömrü seninle geçirmek istiyorum. Seninle yaşlanmak istiyorum. Seninle çocuklarım olsun istiyorum. Seni çok seviyorum dedi mi ya?
Masal dünyasında yaşamıyoruz ablacığım. Narin mesaj yazdı.
Hı.
Şimdiden tebrikler. Ben nişana gelemeyeceğim. Tüh, çok üzüldüm.
Yaz.
Ne?
Mesaj yaz, mesaj. De ki, ablam sen nişana gelmezsen töreni yapmayacakmış. Başınızın çaresine bakın dedi. O yüzden lütfen gel.
Yuh. Gerçekten yuh ablacığım yani.
Öyle. Artık davranışlarının sonuçlarına katlanmayı öğreneceksin hayatım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.